Takip edelim bakalım nereye gidiyor.
Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün Minecraft'ı ne Water diye bir tane oyun oynayacağız.
Benim evimi kurtarsana. Balkon
Oyuna bugün orman yangını çıkartacağız arkadaşlar.
Hadi Tamam usta, hadi takip et.
Evet.
Ya ne bakıyorsun çocuk?
Orman yangını nasıl çıkartılır?
Siz de işe kalkışın da kafamı yiyeyim be.
Siz de biliyorsunuz yani. Arkadaş bu ne? Arkadaşlar bu nedir? Yoruma biriniz yazsın.
Burada oturuyormuş demek.
Nasıl yani arkadaş?
Abi bu nasıl ev ya? Yazık insanlara. Yavaş, dikkatli ol. Birileri daha var.
Çok bir şey yok anne. İdare edeceğiz artık.
Nereden buldun bu kadını?
Çalıştım anne. Vallahi.
İyi iyi, aferin. Yarın da ben çıkar çalışırım. Sen bakarsın kardeşine.
Olmaz anne. Sen otur evde. Ben çalışırım.
Dur oğlum dur, sakin ol, bir şey yapmayacağız, dur.
Siz kimsiniz?
Adım Hüsnü.
Evet arkadaşlar.
Ben Hüseyin. Bunlar da benim çocuklarım.
<clears throat>
Oğlunuzu arıyorduk. Sizle de tanışmış olduk.
Bir şey mi yaptı yoksa? Alaaddin?
Abo iyi tutuşmuş ha.
Babası kaç aylık?
9.
Babası nerede?
Çekti gitti. Bu kaderiz.
Ya kardeş.
Arkadaş bakın yaptım ev.
Ne konuşuyor?
Bunu burasını ahır niyetine kullanacaktım. Orası da insan yeri. Orada da ev oldu.
Sağ olsun.
Orası evim. Dur bakalım.
Pazar olsun oğlum.
Evet arkadaşlar, durun size açayım. Bakın. Arkadaşlar evimde köylüler vardı. Yukarıdan gözüküyor. Yukarı katına göstereceğim. Burada çok ses oluyor ama ben yukarı katına göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Her bir kalabalık aile var.
Para mı senin?
Gerek yok paraya. Sen beni dinle hadi. Hadi.
Arkadaşlar reklam çıktı.
Evi görsen Suat. Hani derler ya, hayvan bağlasan durmaz. Zavallılar ne hale düşmüş. Bir de küçücük bebek.
Arkadaşlar dün reklam çıktı.
Üstelik hasta.
Ondan çıkalım. Bakın bu evi daha buraya yapmadım.
Ne yaptığını biliyor musun?
Bir dakika yapayım sonra da ev göstereceğim.
Hayatını görmeden anne gözüyle Gece karısını sevmiyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu uygulamayı
Kitaplarım var. Bütün
Minecraft'ın yani bir değişik oyuna.
Kız ne yapalım madem? Toplayalım kullanmadığımız defter, kalem ne varsa.
Oyun Minecraft bir değişiyor arkadaşlar.
Alaaddin'in işine yarar ha.
Arkadaşlar
Benim de eski kitaplarım var. Çocuk kitapları.
Granny videosu gelmek istiyorsa yoruma yazın.
Aferin Şuleciğim, aferin. Hep böyle ol. İnsan verdikçe çoğalır kızım.
Ben de onu oynayayım.
Bunu hiç unutma, tamam mı güzel?
Tamam.
Kız Suat, biz de yarın yemek götüreriz vardır ha.
Yazın yoruma.
Hay aklında bin yaşa teyze.
Allah Allah.
Ya bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar
Bir şey dikkatimi çekti.
YouTube kanalımın adını değiştirdim.
Saçları sanki.
Emirhan Polat Oyun Emirhan Polat Oyun Macerası diye bir adlı kanalım var. Adı o.
Hadi.
Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur dur mağaraya bakalım. Bende ne var?
Buraya gel, dövme makinesini deneyeceğim.
Arkadaşlar bu yol nereye gidecek acaba?
Hani sen doğru söylüyorsun. Makine yalan mı söylüyor?
Arkadaşlar bu mağaranın iki tane yolu varmış. Giden yolu. Ama dur mağaranın sonuna bakalım. Arkadaşlar. Son bu kadarmış.
Oğlum gözünün önünde bir şey sen göremiyor musun? Gerizekalı mısın sen?
Arkadaşlar ben oynayacağım. O da kardeşime ait. Ana köylü zombi.
Anne. Anne. Anne.
Arkadaşlar yani bu Minecraft'ın bir değişiği. Bunu gerçek Minecraft demeyin. Şöyle bu yolunu mağaraya girdik.
Yürü git. Yine lafı.
Bizim domuzlarımız da böyle yap. Kafasına kaskı var.
Allah seni kahretmesin. Kim oluyor kadın?
Dur köyü bulak hele, köyü bulak.
Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar burayı ben TNT'yle patlatacağım.
Bu adamlar harbiden organize olmuş.
Arkadaşlar bir ses sesini kardeşime geliyor. Arkadaşlar YouTube şöyle bir şey getirmiş. YouTube şöyle bir şey getirmiş. Canlı yayın sohbetlerinde ve kanal açmanız lazım. Oradan canlı yayın sohbetlerine katılabilirmişsiniz. Ben ne anlatayım ya? Daha kaç gün oldu çıkalı. Dur arkadaşlar, reklam girdi. Bura oyun reklam içeriyor. Şu iki tane koyuna vereceğim. Ne olacak acaba? Yemek. Burası düşmüş. Arkadaş burası ne tuhaf bir yer. Dağa benziyor yani. Arkadaşlar Davut'un hesabı diye bir Davut diye arkadaşım var. Onun kanalına abone olun. Arkadaşlar patlasak ne olur acaba bakalım. Şimdi bir tane TNT alak. TNT bombası.
İnterneti kapatsam uygulama gidecek. Burası nasıl bir yer ya? Uf. Arkadaşlar bugün bence burası bak. Bildiğimiz uzun bir ben çıkartacağım. Öyle arkadaşlar şarjı takayım. Arkadaşlar. Abo slime değil mi ya? Arkadaşlar burası daha iyi yer. Abo lav mı lan o? Ya ışık. Arkadaşlar bu Türk büro.
Bak karşıda karşıda sprey sprey sprey. Yapıştır onları.
Üf, çok gelmiş.
Arkadaşlar görüşürüz. Bunun ikinci bölümünde de orman yangını çıkartacağız. Hadi görüşürüz.